Merhaba Cansel. Bugün sayıları sıralıyorum etkinliği yapacağız. Bu etkinlikte bana yardımcı olmak ister misin?
Evet, isterim.
Tamam. Şimdi o zaman etkinliğimizden biraz bahsedeyim. Etkinliğimiz iki aşamadan oluşuyor. İlk aşamasında sana üzerinde sayıların yazılı olduğu bantlar var. Üzerinde pipetleri yapıştırmamız için ve başlangıç noktaları belirtilmiş olan kartlar var. Bu kartların üzerinde yazan sayı kadar renkli pipetlerden yapıştırmanı istiyorum. Sonrasında bu kartlardan hangisinde daha çok pipet varsa ona göre hangi sayının daha büyük olduğunu bana söylemeni istiyorum. Buraya kadar anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok.
Tamam. Şimdi bir tanesini örnek olarak sana göstereceğim. 1. Pipetlerin arasında hiç boşluk kalmayacak şekilde ve başlangıç noktasına gelecek şekilde ilk pipeti yerleştiriyorsun ve sonrasında üzerindeki sayı kadar pipet yapıştırıyorsun.
Tamam.
Evet.
Başlıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5.
Evet, aferin. Diğerine geçebilirsin.
1.
Evet, aferin. Şimdi bu iki karttaki pipetlere bakmanı istiyorum. Hangi karttaki pipetler daha fazla?
Altta olan kartta pipetler daha fazla.
Evet, o zaman hangi sayımız daha büyük?
9 sayısı daha büyük.
Evet, çok güzel. Şimdi bu iki kartı karşılaştırmanı istiyorum. Üzerinde yazan sayı kadar pipet yapıştırıp karşılaştırır mısın?
Tamam. 1,
Evet, aferin. Diğerini de sırala.
1, 6.
Evet, aferin. Şimdi bu iki kartta hangi pipetler daha fazla?
Üstte olan kartta pipetler daha fazla.
Evet, o zaman hangi sayımız daha büyük?
16 sayısı daha büyük.
Evet, çok güzel. Şimdi bu iki kartı karşılaştırmanı istiyorum. Hangi kartta pipetler daha fazla?
Alt karttakiler daha fazla.
Evet, o zaman 9 sayısı mı 13 sayısı mı daha büyük?
13 sayısı daha büyük.
Evet, tebrik ederim. Etkinliğimizin ilk aşamasını başarılı bir şekilde tamamladın. Evet Cansel, şimdi etkinliğimizin ikinci aşamasına geçiyoruz. Etkinliğimizin ikinci aşamasında daha önce sıraladığın, ikişerli şekilde sıraladığın kartları dördünü birden büyükten küçüğe olacak şekilde sıralamanı istiyorum.
Tamam.
Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok.
Tamam, şimdi bu 4 kart üzerinde en çok pipet hangisinde var bana söyleyebilir misin?
16 sayısında daha fazla.
Evet, o zaman en büyük sayımız 16 değil mi?
Evet.
Şimdi bu kalan 3 kart arasında en fazla pipet hangisinde var?
13 sayısında daha fazla pipet var.
Evet, sonra bunu koyuyoruz. Şimdi bu iki kart arasında en fazla pipet hangisinde var?
9 sayısında daha fazla.
Evet, en az pipette 5 sayısında var.
5 sayısında.
Evet, tebrik ederim Cansel. Başarılı şekilde sayıları büyükten küçüğe sıraladın.